C H P Genel Başkanı Özgür Özel Bey Silivri Cezaevi çıkışında sadece C H P dönemine bakıyorlar. Hırsızlık, yolsuzluk AK Parti döneminde ise bakmıyorlar. Önümüzdeki salı Sayıştay'ın işlem yapın deyip bunların yapmadığı İstanbul'daki belediyeleri teker teker kanıtlarıyla açıklayacağım. Salıya kadar AK Partili belediyeleri operasyon yaparsa Fatih Belediyesi'nden başlayacağım demiş. Ben yaklaşık yirmi beş yıldır siyasette olan birisiyim. Bir genel başkana cevap vermek bir belediye başkanı işi değildir. Ama bir genel başkan da böylesine bir cümle kullandıysa ona da buradan haddini bildirmem gerekiyor. C H P Genel Başkanı'nın Fatih Belediyesi ile ilgili elinde herhangi bir belge, bilgi, duyum, Sayıştay raporu, suç duyurusu varsa hemen bugün açıklasın. Bakın, bu kurumun bir sesi yok. Bu kurumun Fatih Belediyesi tek başına burada konuşamaz. Fatih Belediyesi'nin sesini duyuracak olan, onun adına cevap verecek olan kişi Fatih Belediye Başkanı'dır. Burada üç bin insan çalışıyor. üç bin insan, bunların aileleri var. Hemen bugün üç bin tane insan en azından çalışan aileleri Fatih Belediyesi'nde ne var diye sorar. Hemen bugün ne var ise açıklayın. Kendi vakti yoksa bunun da arkasına gidebilirler. Bir genel başkan yardımcısının eline versin, o açıklasın. Bazı C H P'li belediyelerle ilgili ortadaki iddialarla ilgili adalet arayışında bulunanların, işte efendim şunlar yapılıyor, bunlar yapılıyor, insanlar lekeleniyor, aileler lekeleniyor söylemleriyle konuşanların çala kalem, ayaküstü ne konuştuğunu bilmeden insanları, kurumları itham etmesinde kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Yine açıklıkla söylüyorum, kendi e, yaptıkları savunma psikolojisi içerisinde ortada bir takım durumlar var. Bakın, ben bir yönetici olarak burada bir sürü suç iddiası konular var. Bazı C H P'li belediyelerle ilgili. Hukuki sonuçlar doğmadan kimseyi suçlu ilan etmek benim tarzım değil. Ama ortaya dökülmüş bir sürü meseleler var, bir sürü itiraflar var. Ama bunlarla ilgili e, bunlara cevap vermekte gittikçe zorlandıkça bu sefer AK Partili belediyeler üzerinde bir ithamlar oluşturmaya çalışıyorlar. Bir şey daha anlaşılmıştır ki gerçekten muhataplarımızın gerçek bir adalet, hak, hukuk, iyi ile kötünün ayrışması arayışında olmadıkları açıklıkla ortadadır. Kendi çocuklarım var, ben dört tane evladım var. Herkes onuru için, şahsiyeti için yaşıyor. Onlar ne için yaşıyor ben bilmiyorum. E, açıkta çağrı yapıyorum. Ben de hangi açıklamayı yaparsa buradayım. E, onlara da cevap vereceğim. E, Türk siyasetinde e, bir genel başkan, maalesef bunu da söyleyeyim. Ben muhtemelen bu genel başkandan daha fazla siyasi hayat olan birisiyim. Bir genel başkana, bir belediye başkanının bu düzeyde geçmek istemiyorum. Yani çünkü bir genel başkana ona inanan bir sürü insan var. Rencide etmemek için daha ötesi bir söyleme de geçmek istemiyorum. Yoksa hem siyasi tecrübem, hem de birikimlerim, hem de geçmişim ona çok daha fazla şeyler söylemeye gerektiriyor. Ama bunu da söylemiyorum.